Ensakala. Ensakala'nın ortası ceza sahasına doğru. Bir vuruş savunmadan döndü. Jalma Campos. Jalma Campos kontrol etti. 5 oyuncuyla geldi Aytemiz Alanyaspor. Savunmanın arkasına Papi Cisse çaprazda. Papi Cisse. Serdar top istedi. Gastama. Şimdi Serdar. Ensakala karşısında. Duvar pası. Serdar koştu. Serdar'ın ortası. Bir kafa. Deniz Kada vuramadı. Yasin vurdu, direkten döndü. Bir kafa ve gol! Deniz Kada gol geliyorum dedi Bornova stadında. Göztepe 1-0 öne geçiyor. Direkten dönen top Deniz Kada iyi takip etti. Vurdu kafayı, golünü attı. Hakem devam ettirdi. Jalma Campos şimdi serbest vuruş. Pozisyonu izliyoruz. Jalma Campos burada yerde kaldı. VAR'a gidiyor. Pozisyonu inceleyecek. Tekrar tekrar izliyor. Fırat Aydınus. 6 numarayı işaret etti. Sarı kartını gösterdi. Borges. Çizgide Castro bir kez daha. Onun ortası ceza sahasına. Kafa gol! Müthiş bir orta. Tam köşe. Farkı ikiye çıkarıyor Göztepe. Jalma Campos. Onun ortası. Fernandez bir röveşata. Fernandez dışarıya. Junior Fernandez. Orta geldi ceza sahasına. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol. Farkı 1'e indiriyor Zavellas. Yasin. Yasin mükemmel bir hareket. Yasin. Yasin. Yasin vurdu, kaleci Haydar. Jalma Campos'un pası. Junior Fernandez. Fernandez pasını verdi. Papi Cisse. Papi Cisse. Papi Cisse ve gol! Papi Cisse çok klas bir gol attı. 74. dakika Papi Cisse. Aytemiz Alanyaspor beraberliğe kalıyor. Sural. Castro. Gilas. Bir rövaşata gol! Fırat Aydınus. VAR'a gidiyor. Bakalım nasıl bir karar çıkacak. Özgüç Türkalp. Yaklaşmayın diyor orada iki ekibe de. Fırat Aydınus izledim. Gol diyor. Fırat Aydınus'un kararı gol. 90. dakika. Nabi Gilas bir kez daha gol sevincini yaşıyor. Göztepe'li futbolcular ve Göztepe tribünleri. Bayano.
Efecan yerde. Serdar'ın sarı kartı var. İkinci sarıdan kırmızı kart. Bayano ortası ceza sahasına, kafa vuruşu Beto, dönen top. Oyun alanının dışında görüyorum diyor Fırat Aydınus. Fırat Aydınus maç sona erdi diyor. Nefesleri kesen maçta 3 puan Göztepe'nin.